Evet değerli takipçilerim, hepinize günaydın. Saatimiz sabahın altı yirmi beşi. Ee, bahçedeyiz arkadaşlar. Ne yapacağız? Yavrularımızla başlayacağız arkadaşlar. Şimdi dört tane yavrumuzu atalım. O gök yavru dışarıda kaldı. Ee, o gök yavru dışarıda kaldığı için şimdi yapamıyoruz. Evet, bu dört yavrumuzu atacağız arkadaşlar önce. Bakalım bunlar. Bunları bir atacağız önce dört taneyi. Bunları bir uçuralım bakalım önce. Ne yapacaklar, ne edecekler. Bunları bir görelim arkadaşlar. Bunları bir sürelim, bir uçuralım. Bunlar taklayı çevirdi arkadaşlar. Şöyle bir uçuralım bunları. Arkadaşlar yavrular, bu yavrular artık bu yazın, yani tüye girmeden önce uçup sökeceğimiz son yavrular. Bunlar da sökeceğiz nasip olursa. Teki almaya yakın ya da teki aldığımızda bunlar da arkadaşlar ne olacak? Tüye girmiş olacak arkadaşlar. Zaten kanat atmaya başlamışlar. Bakın gördüğünüz gibi az bir tur atıyorlar zaten. Şöyle. Aferin, biraz gezecekler bunlar. Bu arada arkadaşlar daha önceki videolarımda da sorduğum gibi yani ayaklı bir şey yapmam lazım. Ee, mesela şurada tavuklarımı burada yaptım arkadaşlar. Bu tarz bir şey mi yapsam kümesleri diye. Sizlerin de yorumunu alayım, şu karşıdaki şey gibi dört bacağın üstüne koyduğum gibi. Yani sizlerden de yorumlarınızı alayım. Nasıl yaparız, ne ederiz? Bu konuda fikirlerinize açığım arkadaşlar. Şöyle oturayım. Çiğ yağmış bunlara. Aferin, güzel uçuyorlar. Aferin.
Gayet güzel, başarılı. üç dört dakika uçuyorlar arkadaşlar. Bu da iyi işaret yani, bunlar artık uçacak anlamında. Çevir bakayım bir. Eşek sıpası. O gök yavru Bora'nın şu diğer kümesten geldiği için arkadaşlar dışarıda kaldı o. Hep kendini dışarıya veriyor. Aferin, güzel uçuyorlar. Alan açık olunca arkadaşlar hayvanlar rahat etti inanın. O aferin, güzel çevirdi. Hangisi o? Düz boz. Hedef eğitimini de vermiş miyiz bakalım iyice. Emin olalım. Aferin size maşallah. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ağızlarını da bile açmışlar yani. Maşallah. Evet, bu grup böyle. Şimdi bunları bir sürelim, kapatalım. İkinci grubumuza bir geçelim. Bu arada şu ne? Ha, ördek mi bunlar? Ördek. Aynen ördek arkadaşlar. Ördek. Diğer gruba geçelim. İkinci turumuzun yavrularını saldık arkadaşlar. İkinci turumuzun yavrularını da şöyle dört beyaz ve çift tepe boz. Gök dışarıda kalan zaten, bir de Bora'nın bozkirlilerden. Şimdi bir de bunları havalandıralım. Bir bakalım bunlar da küçtür atsın. Bunlar biraz daha yavaş yavaş uçacak arkadaşlar. Bunlar biraz daha ufak. Bunlar biraz dürtükleyeceğiz. Bunları biraz dürtükleyeceğiz arkadaşlar. Daha bir araya bile gelmeyi bilmiyorlar. Daha bir araya bile gelemiyorlar. Şöyle geri çekileyim, hedefiyle insinler. Şöyle bunlar artık böyle böyle güçlenecekler arkadaşlar.
Beyazlar uçacak arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bir dahaki sefere bu beyazları bir grup yapacağız ki beyazlar kendileri ayrı uçsunlar. Tor, salmayacağım seni, salmayacağım. Bu Tor'a da bir çözüm bulacağız arkadaşlar. Çünkü sal beni diyor. Salınmak istiyor sürekli. O da olmuyor yani. Onu saldığım zaman Junior o koşunca kızıyor. Kızınca da olay oluyor. Junior'ın da tersi pis. O da pitbull, inatçı bir köpek. Ne kadar uysal, uysal olsa da birbirlerine zarar verirler. O yüzden ne yapacağız? Onları birbirinden uzak tutacağız. Zaten tel çevireceğiz arkadaşlar burayı. Ee, büyük ihtimal pazar günü tel çevireceğiz. O torun olduğu yer içeride kalıyor. Oraya mayayı veya başka birini bağlayabiliriz, düz alan. Evet. Şimdi bu da böyle olsun arkadaşlar. Şimdi diğer gruba geçeceğim. Diğer grupta da üçlü bizim hazırlar uçuracağız. Bakalım ne yapacaklar. Hem ayağım ağrıyor hem de bazılarını içeri sokamadım. Sokamayınca da artık onlarla beraber kaldıracağım. Diğer grubu üçlü uçurayım demiştim ama inanın sabah sabah içeri girmeyince beni krize sokuyorlar. Bir tanesi çıktığı zaman hepsi çıkıyor. Bu da beni çıldırtıyor. Hadi. Hadi uç, iyice ağırlaşmışsın. Hadi. Biraz da rahatsızlık var herhalde hayvanlarda arkadaşlar. Bozduman yavru uçuyor mu? Bozdumanın bir tanesi. Ha burada. Şu da biraz dolaşması lazım. Ha, şu da biraz dolaşsın arkadaşlar. Bir iki tur atsın ki. Şöyle. Önemli olan boz dumanlar. Onlar çünkü başlamıştı. Kaldırmayınca ağırlaşıyorlar. Biraz dolaşsınlar şöyle. Bakın hemen yükseğe veriyor kendini. Uçmaya alışık olan kuş yükseğe nasıl veriyor kendini. İki boz duman mı kaldı? Evet. İki boz duman, iki kardeş kaldılar.
Aferin size. Aferin. Aferin sana. Hadi bakalım. Şöyle bir de hedefini öğrensin. Yerini öğrensin, bir insin. Aferin, inecek arkadaşlar. Buraya inecek. Buraya inecek. Bunun yaklaşık orada iki üç hafta uçurdum arkadaşlar. Bu iyice buraları öğrenmişti. Biraz dolaşsın, şöyle bir parlak vereyim. Ha. Orada patladı bak. Aferin sana. Bunlar hem çok hızlı uçar arkadaşlar. Şu beyazları da çıkaralım. Ne tarafa gitti? Ha, oradan da kuş uçurmuş pezevenk. Şöyle ya Rabbi ya Resulullah. Neyse, bizim kuşumuz buraya gelir. Bakın hemen oradan kuş uçurmuşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın şimdi bizim kuş onların arasına girdi arkadaşlar. Demek ki oradaki arkadaşla da uğraşacağız demektir. Onu bir uyarmak gerekiyor arkadaşlar. Bizim kuşumuz bu tarafa doğru geliyor bakın. Şöyle bir daha parlak vereyim. Şurada dışta bakın bizim kuşumuz. Bakın bizim kuş ayrıldı. Bizim kuş dışarıda dışarıda uçuyor bakın arkadaşlar. Onlardan ayrıldı. Bu tarafa doğru dönüyor bakın.
Şeyin arkasında geziyor. Geliyor bu tarafa doğru. Bakın burada. Bakın geldi. O kadar kuşu bıraktı arkadaşlar oraya. Bak. O kadar kuşu bıraktı. Bakın bir tekrar gitti orayı yokluyor şimdi. Çünkü ilk defa uçuyor burada arkadaşlar. Burada ilk defa uçtuğu için şimdi gidecek orayı da yoklayacak. Şimdi tekrar bu tarafa gelecek. Bakın gene orada. Geziyor şimdi orada. Ben şunları hafiften bir kaldıracağım. Bir tur attıracağım. Gelsin aklı buraya. Aklını buraya alalım onun. Girmez inmez. Ama yavru kuş şaşar deşer. Geldi bakın arkadaşlar, geldi. Geldi. Bakın burada. Ben diyorum bu kuşlar yani genelde kimsenin yerine bakmaz. İnmez. Ama olur da şaşar, yavrudur. Olabilir. Yeni de başlıyor arkadaşlar. Kaç gündür uçmuyor. Bir hafta yaklaşık on gündür ara verdik o kuşa da. on gündür ara verilen bir kuş. Bakalım. Ne olacak ne bitecek göreceğiz. iki iki çevirenler var. üç üç çevirenler var. Şuraya geçeyim de gölgeden çekeyim. Hepsi dökülecekler şimdi, hedefe bakın. Aferin size. Ha, boz duman da görüyor burayı şu. Şu arkadaşlar. Şu. Ona kilitledim bakın kamerayı. Aferin. Şimdi biraz yadırgıyor burayı şimdi arkadaşlar. Dolaşıyor. Bak. Aslında normalde geniş gezen, yüksek uçan bir kuş. Aferin sana. Aferin sana. Hadi bakalım. Hadi bakalım ne yapacak. Hadi bakalım seni bir görem oğlum benim.
Dolaşıyor bakın. Israrla eski yerine de kafa basıyor ama bakın geliyor. Şu anda arıyor, deli gibi arıyor arkadaşlar. Döndü. Alçalıyor. Aferin. Ay senin tabanına kurban olayım. İn. İn hadi. Aferin sana. Aferin. Bunu yapması da bir şey arkadaşlar. Çünkü bu demek oluyor ki ben buraya ineceğim. Yani ben buraya sefer yapıyorsam bura benim yerim, benimsedim demek istiyor. Kuş dilinde. Sağa sola patlamıyor bakın. İlle de geliyor hedefin üstüne. Şimdi tekrar gelecek. Aferin sana. Hadi bakalım. Şimdi kuşçuluğun şeyi bu arkadaşlar. Şimdi buna emek vermişiz. Üç buçuk dört ay. Gidip eğer oraya konarsaydı şu şeyin oraya. Orada yozlar var. Eğer oraya konsaydı arkadaşlar ben çok üzülürdüm. O kuşu uçurmayı bırakabilirdim yani. O raddeye gelebilirdi. Ama ne yaptık? Ben kuşum hem kafalı hem de başka kuşa tema etmeyecek kadar akıllı. Şurada üç gün tuttuk telin içinde. Dördüncü gün hayvanı kaldırdık. Yani bu da ne oluyor? Dördüncü gün hayvanımız uçuyor. Şimdi gene geldi bakın burada. Şu anda deli gibi yere bakıyor arkadaşlar. Orayı görüyor yani. Kendine bir yer yapacak inmek için. Oradan alıştıracak kendini, inecek. Hadi oradan bir at bakayım. At oradan bir. Aferin. Ben şu tarafa geçeyim arkadaşlar. Orada gölge bir yere geçeyim. Bu kuşu ben buraya inişinde size göstereceğim zaten. Kapatmıyorum. Şöyle bir hafiften parıltı vereceğim. Tekrardan bir aklını buraya alalım bunun. Ondan sonra devam etsin. Nerede? Ha burada. Ha. Tekrardan gördü zaten arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar. Ayarlayacak, ayarlayamadı kendini. Aferin sana, gel. Gel, gel yavrum. Aferin. Aferin sana. Aferin. Buraya inecek arkadaşlar. Tam buraya hedefine inecek o kuş. Tam buraya hedefine inecek arkadaşlar. Hala bakın o taraflara gidiyor, kontrol ediyor. Ne var ne yok bir bakıyor. Bakayım kuş parlatıyorlar mı kuş geçerken? Yok. Bu kuş çok açık uçuyor arkadaşlar. Yani öyle böyle açık gezmez. Çok açık ve şey gezer.
Aferin sana. Aferin sana. Çok güzel geziyor arkadaşlar bak. O şimdi hem korku hem şey. Şimdi oradan karşıdan atacak gelecek bu tarafa. Aferin sana. Aferin vallahi çok güzel geliyor. Gene kuşları kaldırmışlar. Gene oradan kuş kalkmış. Şimdi bakalım bu kuş buraya inecek mi inmeyecek mi arkadaşlar. Bak habire oradan kuş kaldırıyorlar. Habire kuşu dürtüklüyorlar oradan. Ben şöyle üç dört tane kuş göstereyim. Bizimki bak gene ayrıldı arkadaşlar bu tarafa. Yükseğe verdi kendini. Bizimki burada. Bakın yoz. Bizim kuş orada oynadı. Yoz süzülüyor. İnecek oraya. Bizimki gene koptu geldi bu taraftan herhalde. Aa orada. Dolanıyor bakın orada. Bak. Bakın orada uçuyor. Döndü oradan. Bakın döndü. Şu an orada geziyor bakın. Geliyor. Bu tarafa doğru geliyor bakın. Bakın burada. Burada arkadaşlar. Arkama doğru gitti gene. Nerede? Ha burada. Burada burada. Vallahi arkadaş attı geliyor bakın. Aferin sana. Aferin sana eşek sıpası.
Eşek sıpası. Şu zoom'u kısayım ha. Arkamdan geldi arkadaşlar, bak burada. Aferin sana, ne güzel taban çevirdin. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Zaten buraya bir kere insin arkadaşlar, ondan sonra bir daha tamam. Ondan sonra bir daha bir yere gitmez, ben size söyleyeyim. Onlar istediği kadar kuş uçursun. Orası istediği kadar kuş kaldırsın arkadaşlar. Bir daha hiçbir yere gitmez. Yeter ki buraya bir insin. Ayağını bir bassın buraya. Ayağım ağrıdı vallahi ayakta durmaktan ya. Hayvan geziyor arkadaşlar. Çok açılıyor. Bu arada hem eski yerini arıyor, hem de buraya zorluyor kendini. Bakın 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 bakın. Aferin sana. Aferin sana. Evet arkadaşlar. Parmaksızlardan. Nasip olursa burada izleyeceğiz. Atmaca matmaca bir şey yapmazsa bu kuşumuzu burada izleyeceğiz arkadaşlar. Öbür tarafta arabaydı, şuydu buydu. Çok uğraşıyorduk. Ama bu tarafta nasip olursa güzel kuş izleyeceğiz. Allah nasip ederse arkadaşlar hep birlikte izleyeceğiz. Bakın ta ağaçların arkalarına gidiyor. Öbür mahallelere gidiyor. Bakın orada. Aferin sana. Vallahi bayağı düşecek gibi duruyor arkadaşlar. Bu arada kahvem vardı. Ben şu kahvemden içeyim. Yine trafonun oralara gidiyor. Orada dolaşıyor. Oralarda dönüp dönüp oradan gelecek şimdi arkadaşlar. Ben şöyle yapayım da. Sandalyeyi yapayım. Heh. O gelip buraya inecek arkadaşlar. Ben ben kuşumu tanıyorsam o kuş gelecek buraya inecek. Perdanı verecek. Aa şurada bak. Bakın oradan döndü geldi. Oradan döndü geliyor bak.
Kendine yer de ayarlamaya çalışıyor bu arada arkadaşlar. Kendine yer ayarlasa kolay iner de. Kendine bir yer de ayarlaması lazım. Bakalım. Hala turluyor bakın burada. Hala turluyor. Gitti orada, geliyor şimdi. Ben şöyle bir daha göstereyim oradan kuşları. Bu arada kerkenez geldi. Sabah sabah işte böyle macera, atraksiyon her şey var. Kuşçulukta böyle şeyler var arkadaşlar. Kuşumuz bu tarafta dolanıyor. Bu arada ben videoyu durdurayım. Bu daha çok gezecek. İnişini çekeceğim. Gel. Aferin. Aferin sana. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın. Erkek gibi hedefine indi arkadaşlar. Gördünüz mü? Sana yedirdiğim yem helal hoş olsun. İşte arkadaşlar ben her zaman söylediğim şey bu. Kuş kalktığı yere inecek arkadaşlar. Bu kuş nereden kalktı? Buradan kalktı. Buraya inecek. Artık bunu atmaca almadığı sürece, başına bir iş gelmediği sürece hep buraya inecek. Evet arkadaşlar, bayağı uzun bir videomuz oldu. Bu videomuz da böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Kümesler hakkında fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Nasıl yapayım altlarını? E, fareden nasıl koruyayım? Bu konuda fikir istiyorum sizden. Yorumlarınızı esirgemeyin. Yorumlarınız çok iyi geliyor. Kanalımız hızlanmaya başladı arkadaşlar yorumlarınız sayesinde. Ufak da olsa bir yorum yapın izleyen arkadaşlarımız. Ne kadar çok yorum olursa videomuz o kadar öne çıkıyor. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel şeyler yapacağız inşallah.